Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle ne yapacağız? Yüz nakli yapacağız. Aynen. Şöyle küçülteyim. Kastı biraz. Ha. Tamam, şimdi böyle bir şey yapacağız. Messi'yi, evet, Ronaldo'yu Messi'ye. Bunu kapatalım ilk. Hayır. Dosya açalım. Şimdi buradan Messi'nin yüzüyle Ronaldo'nun yüzünü alalım. Açalım. Şimdi burada neymiş bu? Kement aracını alıyoruz. Yakınlaştırdıktan sonra şöyle sadece Ronaldo'nun yüz kısmını alıp şöyle aldıktan sonra bir dakika, şöyle birleştirdik. Şimdi bunu CTRL C yapıp veya buradan kopyala yapıyoruz. Düzen kopyala yaptıktan sonra Messi'ye gidiyoruz ve düzen yapıştır diyoruz. Böyle bir görüntü oluştu. Şimdi buradan şu en üsttekine basıyoruz ve şöyle bir hareket ettirelim. Ronaldo'nun suratının opaklığını %60-50 gibi bir düşürelim. Gözünü ayarlayacağız Messi'nin. Şöyle CTRL T yaptıktan sonra ayarlayabiliriz. Bir dakika, şu gözü aynen tam gözüne göre ayarlamanız gerekiyor. Aynen bu iyi. Enter'a basıyoruz. Ondan sonra opaklığı kalsın böyle. Sonra şuradaki katman 1'in şeyine sağ tıklayıp pikselleri seç diyoruz. Ondan sonra burada seçe basıyoruz. Değiştir, daralt dedikten sonra oranı 6 gibi bir şey yapabilirsiniz. Aynen. Ondan sonra şu Messi'nin arka planındaki kilidi kaldırıyoruz iki kere basıp. Sonra Ronaldo katman 1'i kapatıyoruz. Görmemizi engelliyor. Sonra şunu böyle sağa doğru çekince delete'ye basıyoruz ve böyle bir şekil oluşuyor. Sonra Ronaldo'nun kısmını açıyoruz. Opaklığı, bir dakika, yanlış yaptım.
Ronaldo kısmında opaklığı açıyoruz. Şöyle. Ve ondan sonra ikisini de aynı anda Shift'e basarak katman sıfıra basıyoruz. Düzen, katmanları otomatik karıştır diye bir şey var burada. Tamam dedikten sonra işte bu olay böyle karşımıza çıkıyor. Messi görünüm, Ronaldo görünümü Messi mi ne desek? Messi görünümlü Ronaldo falan filan işte. Böyle bir şey çıkıyor. İşte beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni böyle Photoshop videoları çekeceğim artık. Kanala abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.